Arkadaşlar ben Mert. Bugün kardeşimle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Ama blok taş. Hadi bakalım. Oynuyoruz.
Evet. Oynayacağız.
Hmm. Şimdi Hafsa ile birlikte şunu öğrenmeye çalışacağız. Bir saniye şu lazerden atlayalım. Bunun bir taktiği var arkadaşlar. Bir saniye. <laughs>
Tek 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 tek.
Şimdi ha bekle.
Sen yap sonra da ben. Ay yapma yapma.
Ay olmadı. <laughs>
<laughs> Ben kazandım.
Şimdi arkadaşlar göstereceğim.
Kazandım.
Hafsa hızlıca basalım, tamam mı?
Tamam. Ben zaten hazırım.
Tamam, lazer var. Şuraya kontrol.
Niye hep lazer geliyor?
Bak şimdi.
Ben de yapacağım. Ben
Hayır hayır sen yapma, sen yapma Hafsa.
Tamam tamam. Düşersen? Hayır düşmedi.
Yaptım.
Şimdi ben yapacağım. Ben yapacağım. Ben yapacağım bana ne? Abi. Hey. Düşürüyordun.
Ya üf.
Ne oldu?
Vay, ittin sandım, korktum ya. Hafsa daha çok oyunculu yapacağım, bekle.
Abi ama sen şey yapıyorsun. Ben, ben yapacakken sen yapıyorsun.
Tamam var. İttirmek var.
Abi ya. Ama benimki kar topu yavaşlatıyor sadece.
Tamam yavaşlatıyor işte.
Hı. Düştüm.
Hafsa niye çıktın? Ha, tamam.
Yavaşlatma.
dokuz kişi oynasın, tamam mı?
Tamam.
dokuz kişi oynasın. Haritadan seçeyim. Bak. Lazer taşı olmasın. Sen blok taşladım. Şunu silelim. Bunu silelim. Tamam, kabul et. Güncelle. Tamam oynayalım. Hadi. Böyle daha güzel. Daha güzel olur.
Hmm.
Şimdi bakıyoruz. Tamam. Normal geldi. dokuz kişi değil.
Çünkü arkadaş olarak ikimiz varız. Anlıyor musun beni? Ben bunu da yapacağım. Abi ittirme lütfen bir kere.
Tamam hadi yap hadi.
Aa internet çekmedi. Lan niye internet çekmiyor? Eğlendim.
Bir, bir saniye arkadaşlar. Evet ben ayarladım. Hadi o zaman başlayalım.
Hadi bakalım. SpongeBob.
Ne? Aa, bu benim favori. On dokuz kişi oldu.
Tamam hadi. Tamam.
Evet. Zıpla. Zıpla. Abi sana kartopu fırlattım. <laughs>
Neredesin?
Ben kaçıyorum. Hayır. Bunda böyle zıplayacaksın işte.
Bak şimdi. <laughs>
Aa gidiyorum. Aa gitmedim. Çünkü şaka yaptım.
Tamam.
Hayır. Hayır. Ha, elendim.
Öğrendin mi? <laughs>
Çünkü kutular yüzünden.
Yaptım.
Oo. İşte bu kutular.
Bak buraya geleceksin. Evet.
Evet. Bakıyoruz yine abim vuruldu.
Ne? Tamam.
Abi bombayı patlattı. Ne oldu lan önce?
Hayır. Patlıyordu az kalsın.
Çaktırmadım. Abi onu da yaparsın.
Oha elendi. Çocuk elendi.
Hangi çocuk? Abi gidiyorum az kalsın. Aha kazandım.
Kazandım.
Abi sen de düşün. <laughs>
Kazandım ama.
Seni canavar gibi.
Ve kazandım.
Evet bir de oynayalım. Çünkü haksızlık var.
Kolaydı.
Oyna.
Tam normal geldi, güzel.
Normal geldi. Evet oynuyoruz.
Hadi bakalım.
Abi sana bir şey göstereyim mi? Hmm, hmm, hmm.
Bir daha yapayım mı? Yok olmuyor. Hadi bakalım.
Abim herkese
Azıcık olmuyor.
Dört. Dört.
Ya internet.
Yes be, kaybettim. Evet.
Neyse, Hafsa izliyoruz.
Evet. What ya? Yine gittim.
Bitti.
Evet. Of ya, ne güzel kazandım.
Neyse, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.